Evet arkadaşlar, bugün size kendi motorumu tanıtacağım. Honda N C yedi yüz elli Integra otomatik vites. Ee, teknik özelliklerinden bahsetmeyeceğim. Yani şu kadar beygir, şu kadar hız yapıyor vesaire. Genel bir kullanıcı gözüyle değerlendireceğim kısaca. Özetle bu motor, e, çift silindir, çift kavramalı şanzımana sahip, ister manuel ister tam otomatik kullanılabilen, drive ve spor moto-, modu olan bir motosiklet. E, genellikle maxi scooter'dan geçiyorlar buna. Yani iki yüz elli C C, dört yüz C C sonrasında. Ya benim için fark etmez. E, ben Fazer'dan sonra, e, G T S iki yüz elliye S Y M'ye, ondan da buna geçtim. Yani keyif almaya bağlı. Hani neyden geçtiğiniz çok önemli değil. E, scooter olarak nitelendiriliyorlar bu motoru. E, olabilir. Tam olarak olmasa da benzeyen özellikleri var. Yani kayış aktarma değil. Motorun yakıtı efsane. Yani, e, üç litre yakıyor. Hani düşürebilirsin daha çok, arttırabilirsin. Arttırdığında da dört litre yakıyor. Bugün iki yüz elli C C motor da o kadar yakıyor zaten ve sana daha fazla güç veriyor. Ee, uzun yol seyahat için ben böyle özel bir koltuk yaptırdım. Yakından gösterebilir miyiz? Bu Türkiye'de tek şu an bende. Yani bu görüntüde, bu tasarımda bir tek bende var. Çünkü bunu deve hörgücü gibi yapıyorlar. Çok tipsiz oluyor. Motorun bütün orijinalliği bozuluyor. Ee, onun haricinde üçlü çanta setim, telefon tutucum, çakmaklık şarjım, e, vesaire de var. Gel böyle bu tarafı gösterelim, arka tarafı. Tiger egzoz taktım. Ancak egzoz insanları rahatsız eden tarzda değil. Yani şuradan bir elli metre gittiğimde sesi duymazsınız. O yüzden, e, bir problem teşkil etmiyor. Bu tarafa geçtiğimde fren kaliperinin Galfer olduğunu söyleyebilirim. Bunları modifiye ettim, değiştirdim. Çünkü N C serilerinde ön fren zayıf. Ama şu an bakım ve balatayla iki çıt iyileşme sağladım. Ee, yani şey, e, süspansiyon olarak da şunu göstereceğim size. Şuraya yakınlaşabilir miyiz? Şurada bir buçuk santim kadar amortisörü alçalttım. Evet. Bunu yaptığınızda motorun aerodinamiğine bir artı geliyor. Ee, yol tutuşu artıyor, fren mesafesi, yani amortisörün kapanması daha hızlı olacağından bir çıt daha iyi oluyor. Onun haricinde ön cam taktım. Rüzgara dayanıklılık açısından, e, değerlendirdim. Zeus'un ön camı altmış sekiz santim uzunluk. Philips'in yüzde yüz otuz ampulü, Samsung'un T on ledleri.
Gördüğünüz gibi pasta cila, boya koruma artı üstüne seramik var. Zaten ben yağmurda ve suda kullanan biri değilim. O yüzden güzel koruyorum motosikletimi. Lastiklerim Michelin. Onun haricinde şurada bir göstereceğim şey var. Sürücü pegi. Normalde ayağını buraya basıyorsun. Karşıya uzatıyorsun. Ama ben şu aksesuarı da göstereceğim. Bununla da enduro gibi kullanabiliyorsun. Yani hiçbir şekilde yolda yorulma yok. Şunu da yakından gösterirsek. G P Composite'in kaz ayağı. Ee, bu da kumda vesairede çok güzel bir şekilde park etmemi sağlıyor. Bunların üstünü lastiksiz değil de şöyle yapanlar var. Yani bu titreşim olduğu gibi kullanıcının ayağına getiriyor ama bu lastikli modeller daha güzel. Lastiklerim Michelin Road dört. üç renk jant şeridi döndüm. Çünkü benim motorum H R C Tricolor olduğu için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese keyifli sürüşler diliyorum arkadaşlar.